Merhaba arkadaşlar. Lavantalarımızı çoğaltmak için en kolay ve en etkili yol havai köklendirme. Ben daha önceden çelik yaparak köklendirmeye çalıştım. Çelik yoluyla çoğaltmaya çalıştım. Başarısız oldum. Ancak havai köklendirme ile çok kolay bir şekilde çok başarılı sonuç elde edebiliyoruz. Ben bu yola çoğaltmayı tercih ediyorum. Lavantamızı havai köklendirme ile çoğaltmadan önce fazla dallarımızı kesiyoruz. Dalların fazla uzayan kısımlarını budayarak alıyoruz. Bunları kurutarak evde asabiliriz. Çay yapmada da kullanabiliriz. Farklı amaçlarla kullanabiliriz. Lavantaların, lavantanın neye, nelere faydalı olduğunu, nasıl kullanacağını diğer videolarda görebilirsiniz. Dalların tamamını değil, ortadan yukarıya doğru fazla fazla uzun olan kısımlarını kesiyoruz. Bunların alt kısımları köklenip yeni birer fidan haline dönüşecek. Tamamen kökten kesmiyoruz yani. Şu dalların her biri köklenip daha sonra yeniden birer yeni birer fidan haline gelecek. Alt tarafı çıkmış, kesilmiş bir kova veya damacana ile köklendirme işlemimizi kolaylaştıracağız. Geçiriyoruz. Bunun içine toprak dolduracağız. Toprak doldururken zarar görmesini önlemek için ve zorluk çıkarmaması için dallarımızı bir iple bağlayıp toparlayabiliriz. Toprak doldurduktan sonra bu ipimizi çözebiliriz buradan.
Dalların ana gövdenin ayrılma noktası şuraya kadar geliyor. Bu iple burayı işaretlemiş olduk. Buraya kadar toprak doldurmamız gerekiyor. Toprağın olduğu her yerde köklenme olacak. Bu yüzden dalların çıktığı son noktaya kadar toprak doldurmamız gerekiyor. İşaretli yere kadar toprağımızı doldurduk. Toprağımızı arada sırada tam kurumayacak şekilde, tam kurumasına izin vermeyecek şekilde sulamamız gerekiyor. İleriki zamanlarda toprak çökme yapabilir, aşağı doğru alçalabilir. Bu durumda yeniden üstüne toprak eklememiz gerekiyor. Bu seviyeyi toprakla korumamız gerekiyor.
Geçen yıl Eylül-Ekim aylarında yapmış olduğum bir köklendirme çalışmasını şimdi açıp göreceğiz. Sonucuna bakacağız. Bunun üst kısmı aslında daha fazla dallar, çiçekler de uydu. Onları budadım. Çünkü bize sadece fidan kısmı, şu kısmı lazım. Üst kısımlarını yine kurutma amacıyla ayırdık. Geçen yılki dalların her biri artık yeni birer fidan haline dönüştü. Onları birer ayırıp fidan olarak dikeceğiz. Bunların her biri yeni birer lavanta fidanı artık. Yaklaşık yirmi otuz tane yeni fidanımız var.